Roblox'u yasaklamışlar. Bana ne? Ben kullanmıyordum ki. Abi Instagram'ı yasaklamışlar. Bana ne? Ben kullanmıyordum onu da zaten. İşte ne yazık ki işler böyle değil. Şimdi diyeceksiniz arkada neden araba takla atıyor falan filan. Abi Z kuşağı. Z kuşağına bir şey anlatmak için arkada böyle bir videonun olması lazımmış. Ben de bunu Z kuşağıyla konuşarak öğrendim. O yüzden arkada böyle bir video var. Fakat ben ciddi meseleleri konuşacağım biraz da. Normalde dramadan falan fistan uzak duran bir insanım. Kolay kolay podcast'te yapmam. İkinci <laughs> kanala biraz yapıyordum ama bu kanala hiç böyle bir şeye girişmedim. Ama konu biraz da hadi oyunların kendisine dokunduğu için ve devamında Steam gibi platformların da kapanma ihtimali olduğu için ben de oturayım da bir iki tane kelam edeyim dedim. Aslında sizi biraz geri götüreceğim. Çünkü bu işin içinde, arkasında, arka planında yaşanmışlıklar var. Çünkü malumunuz ben genç sayılırım yani. 32 yaşındayım da öyle çok da genç sayılmam yani. 20'li yaşların başında hayatı yeni öğrenme, yeni tatmaya başlayan bir insan değilim ne yazık ki. <laughs> Bu da insana tabii ki özellikle AKP ile büyümüş insanlara, <laughs> ben de buna dahilim, tecrübe sunma fırsatı tanıyor. Abicim biz 2011 yılında olması lazım. Çünkü 19-20 yaşında falandım böyle. İlk internet yasaları çıkıyor daha piyasaya. Biz de gidiyoruz Taksim'e. O zamanın neleri vardı? Bobiler diye site vardı mesela. Ekşi Sözlük vardı işte. Kimler vardı ya? Birkaç tane daha böyle büyük billurlu site toplanıyor abi. İnternetime dokunma diyerekten bir eylem yapıyor Taksim'de. Tabii ki bu eylemde internetin içinde yer alan her şey var. Mesela buna porno da dahil. Ve sonrasında ne oldu? Yani bunu halkın yüzde kaçlık kesimi destekledi? Bence %10'luk falan, 15'lik falan bir kesim destekledi. İnsanlar şeyden korktular. Yani saçma sapan bir korkuydu ama işte çocuklarımız pornocu mu olacak? Çocuklarımız yasaklı sitelere giriyorlar. Yani çocuğunu tutarsan yasaklı siteye girmez. Bu işte yasak abi. Yasakçı zihniyetin temel sıkıntıları da tam olarak burada başlıyor. Bir şey yasak koymaya başladığın andan itibaren artık onun sonu gelmiyor. Kansere benzetiyorum ben yasağı. Yani bir kanser olursun ve bir noktaya dağılır, bir diğer noktaya dağılır, artık böyle onu tutamayacak hale gelirsin ya. Türkiye'de de yasaklar artık... Işığım az lan. Heh. Türkiye'de yasaklar artık bu noktaya geldi ne yazık ki ve en son <laughs> Roblox'u da kapattılar. Ne vardı Roblox'un içinde? Roblox'un nasıl bir oyun olduğunu dahi bilmiyorum. Açıkça söylemek gerekirse sadece yasağın ne kadar saçma olduğunu biliyorum. Çünkü yasak dediğimiz olay biraz da şunun üzerine gelmeli.
Her şeyi yasaklayarak çözmek gibi saçma bir şey yok çünkü. Mesela internette problem oluyor. Tamam, interneti yasaklayalım. Ama kocaman bir site var diyelim ortada. <laughs> Artık YouTube'a da gelir herhalde yakında yasak. Onun üzerine de konuşalım. YouTube'da bir problem varsa YouTube'un küçük noktalarında problem vardır. Çünkü YouTube sadece 20 kişinin, 100 kişinin, 1000 kişinin kullandığı bir platform, bir uygulama değil. 1000 kişi sorun yaratıyorsa devlet olarak oturur onu çözmeye çalışırsın. Yani teknolojinin sorunlarını çözmek sadece genel yasaklamalarla olacak işler değiller. Düzgün teknoloji yasaları çıkartırsın, teknolojiden anlayan insanlarla ve yeni nesil insanları da buna katarak. Çünkü bazen insan 40 yaşından, 50 yaşından sonra değişmesi zor bir hal alıyor. Çünkü tecrübelerine tamamen sırtını dayamak artık bundan sonra bir şey öğrenmemek istediği noktaya kadar gidebiliyor. O yüzden yeni neslin de bu işe parmak atması lazım ama yeni nesle bir şey izletmek için bile ben şu an videonun altına araba koyuyorsam sıkıntı biraz da büyük herhalde. Yani bilmiyorum yeni nesil bu işi nasıl çözecek. Muhtemelen her şeyi, her zevk aldığınız şeyi elinizden alacaklar abi. En son neyi kapat? Temu. Bak ondan da konuşalım. Temu'yu kapattılar. Mesela bunu aldın, çalışıyorsun, geçinemiyorsun. 17.000 TL asgari ücret bile almıyorsun belki de. Ya da annenin babanın verdiği harçlıklarla kendine bir tane Türkiye'de de satılmayan figür almak istiyorsun. Alamazsın kardeşim. Sapladık mı sana vergiyi? Vergi çocuk, çocuk adam. Tamam, geçmiş olsun. Bay bay. Bir tane hobin mi vardı? Artık yok. Oyun mu alacaksın? <laughs> Bok alırsın. Kaç para lan bir oyun? 3000 lira falan. Asgari ücret 17.000. Beşte birine oyun alacaksın lan neredeyse. Geçmiş olsun kardeşim. Eğlenmeyeceksin. Mesela yaz oldu. Festivale mi gitmek istiyorsun? Yasaklayacağız. Bittin kardeşim sen. Selam Z kuşağı. <laughs> Arabalar nasıl? Ya bizim kuşak da bok gibiydi şimdi. Bütün kuşaklar bok gibidir özünde de. Yani sinirimi bozan şey şu oldu biraz da. Nasıl diyeyim? Bizim kuşaktan ümitlilerdi biraz. Sonra Z kuşağından ümitli olmaya başladılar. <laughs> Y kuşağı bunu sağlıyor bu arada. Z şöyle, Z özgürlükçü, Z böyle falan filan. Yok abi. Hiçbir kuşak böyle özgürlüklerin peşinde koşma cesareti gösteremiyor resmen. Yani benim gösterdiğim maksimum koşu neticesinde sağa sola köşeye sıkıştırılıp dayak yemek oldu yani. Çünkü şöyle bir durum oluşuyor insanların gözünde. Ben mesela internetime dokunma eylemine gidiyorum. Yafta ne biliyor musun? Pornocusun sen.
İnternetime dokunma eyleminde pornocu olayım lan. Kardeşim ben 19 yaşında 20 yaşında gittim o eyleme. Olayım ya. 20 serbest değil mi bu zaten 18 yaşının üstüne? Olayım. Yani çok namuslu bir ülkeymişiz gibi. Tövbe yarabbim. Arkadan bir sürü insanlar birbirlerine iş çevirmiyormuş gibi. Gelip pornoya dokunmalarıyla başlayan bu eylemler şimdi nerelere geldi bak. Yakında TikTok'u da kapayacaklar galiba. Twitter'da TikTok kapatılsın hashtag'ini gördüm ben. Bu iş nereye varacak? Dediğim gibi kanser yayılacak. Ya da bir süre sonra geri açacaklar belli anlaşmalarla. Ama insan bunun, yani şöyle düşünsene, buradan geçiniyorsun abi. Instagram'dan geçiniyorsun, TikTok'tan ya da YouTube'dan, nerede boksa işte. Geçiniyorsun, sabah bir kalkmışsın. Her şeyi bir yoluna koymuşsun. Senelerce çalışmışsın bak. Senelerce saatlerini vermişsin. Belin ağrımış. Artık böyle kahveden gözlerin pörtlemiş, böyle olsun başarayım bir şeyleri elde edeyim diye belki birilerine hırslanmışsın da yapmışsın bunu. Ve netice anı gelmiş. Tam böyle başarıların ödüllerini alacaksın. Yatıyorsun, bir kalkıyorsun sabah çat, Instagram yasaklı. O sabah yaşayacağın buhran düş, intihar eder lan insan. Vallahi billahi intihar eder. Geçinemeyecek yani. Bir de bu insanlar Türkiye'ye vergisini veren insanlar abi. Ben vergisini veren insanım. Benden her ay kesiyorsun. Kesmiyor musun? Kesiliyor. Benim tanıdığım neredeyse bütün YouTuber'lar vergisini veriyor. Yani sosyal medya içerik üreticileri vergisini veriyor. Sikko sikko bir iki paylaşım yüzünden bunu kapatmak tamamen yasakçı zihniyetin bir ürünü işte. Ne yazık ki bunu yapabiliyorum demenin de bir metodu. Senin hayatını etkileyebilirim demenin de bir metodu. Bilmiyorum bu işler nereye varacak. Yani tekrar vergi meselesine geri döneyim. Türkiye'nin büyük büyük şirketleri milyar milyar dolarlar kazanıp 0 lira vergi verirken ya da bir sürü şirket vergi kaçırırken tırnak içinde bu kadar insanın vergi verdiği ve vergi kaçırmadan bunu yaptığı, yani devletine yurt dışından bir nevi döviz de soktuğu bir meselenin aniden gitmesi garip. Yani buna gücümüz mü yok? Tabii ki de gücümüz vardır yani koca. Türkiye dediğin şey dünyanın 17. ekonomisi bu arada. Hani küçük bir ülke değiliz biz. Dünyada 200 küsür ülke varsa biz bunların 180'inden fazlayız yani. Neredeyse 200'ünden fazlayız bunların. Ama uğraştığımız şeye bak abi. Instagram'ı kapatıyoruz, TikTok'u kapatıyoruz, YouTube'u kapatıyoruz. Yani uğraşmamız gereken şey bu mu? Roblox'u kapatıyoruz. Ya 5-6 yaşında eleman oynuyor. Denetimli bir şekilde oynamasını tabii ki de canı gönülden isterim. Sonuçta bu insanlar ileride saçma sapan insanlara dönüşmemesi için düzgün oyunlarda düzgün insanlarla oynamaları da gerekiyor. O yüzden Witcher... Yok yok şaka.
Abi garip. Mesele garip. Daha ne denebilir bilmiyorum. Ben ama en başından beri bütün yasaklara karşı çıkmaya çalıştım. 19 yaşında dediğim gibi <laughs> 2011 yılında yani daha tüyü bitmemiş yetimim. Yok, benim tüyüm erken bitti de bıyıklı bir yetimim. Bir şeylere karşı koymaya çalıştık. Dövdüler bizi. Yani yalan yok, dayak yedik. Halk aynı zamanda dövdü. Pornocusun diyerek dövdü. Yaftalandık. Ne diye saçma sapan şeylerin peşinden koşuyorsun? Zaten internette bir sürü yasaklı şey var. Çocukları koruyamayacak mıyız diye bir sürü laf da yedik. Olmadı. Ondan sonra da zaten böyle biraz daha Türkiye'ye karşı umudum vardı benim. Birkaç sene daha sürdü. Sonra baktım yok abi. Bizim hayatı iyileşsin diye uğraştığımız insanlar bizim hayatımızı yok etmeye çalışıyorlarmış. Abi sonra dedim ki güle güle. Tamam dedim, bu kadar. Ben niye seni savunayım ki? Siktir git kendini savun. Ben muhtemelen bunların birçoğundan iyi bir hayat yaşayacağım. Yaşayamadım. <laughs> Ama olsun. Denedim en azından. YouTube'u kapatmayın ne olur.